6 Kasım Perşembe gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi sizlere aktaracağız. Kentin nabzını tuttuğumuz İzmir'in yerel gazetelerinin manşetlerine ve önemli haber başlıklarına baktığımız Birinci Sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşeti ekrana gelecek. İzmir'de zarar büyük, tablo karanlık. Sayıştay'ın raporuna göre İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 7 yılda 10 milyar TL'ye yakın zarar ettiği ortaya çıkarken ilçe belediyelerinin yönetimlerinde ise ciddi usulsüzlükler tespit edildi. Kentin eski belediye başkanları Tunç Soyer ve Aziz Kocaoğlu için ise adli ve idari sürecin işletilmesi gerektiği talep edildi. Sayıştay raporlarına göre Kemal Özkurt'un haberine sayfa 3'te erişebilirsiniz. Efendim günün ilk görüntüsü için sizleri Ağrı'ya götürüyoruz. Güneşli gün sayısının fazla olduğu Ağrı'da Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu desteğiyle 44,1 milyon liralık yatırımla 6700 kilowatt gücünde 8 güneş enerjisi santrali kuruldu. İzliyoruz.
Sahalarımız 2022 yılında TKDK hibe desteğiyle kuruldu. Toplamda 3 firmamız ile 5724 adet güneş panelinden yıllık 4.8 gigawatt saat enerji üretmekteyiz. TKDK'dan bu 3 yatırım için 12 milyon TL hibe desteği almışız. Özellikle ışınlanma olarak çok iyi, yani bayağı iyi. Bir de yüksekteyiz, yerimiz bayağı bir yüksekte. O yüzden üretimler güzel. Üzerinde kar da kalmıyor. Ondan sonra hayvancılık konusunda biz küçükbaş hayvanlarda arazi sahalarda otlatma da yapıyoruz. Panellerimiz yerden yüksekliği 1.40 olduğundan dolayı küçükbaş hayvana engel değil. Genellikle bizim satışlarımız araç EDAŞ'a veriyoruz. Bu da mahsuplaştırmaya gidiyor. Zaten burada üretilenler mahsuplaştırmaya gidiyor. Çünkü başka yerlerde şantiyelerimiz var. Bunları burada ürettiklerimizi orada tükettiklerimizle mahsuplaştırma yapıyoruz.
Efendim Yeni Gün Gazetesi'nin manşetine bakalım. Nurcan Etik'in özel haberi bizleri karşılıyor. Hadi gari denilmiş. Tire'de Kahratlı köylüler kapitalizme, ataerkiye, ekolojik krizlere ve toplumsal duyarsızlığa dur demek için Hadi Gari hareketini başlattı. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabından ilham alan köy muhtarı köyümüzden bir devrim başlıyor ifadelerini kullandı. Efendim haberin devamına sayfa 9'da erişebilirsiniz. Evet, güzel ve farklı haberlerden biri. Kıymetli izleyicilerimiz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü töreninde konuştu. Dinliyoruz.
Hukuk fakültelerimizde öğrencilerimizin, geleceğin hukukçularının en güzel şekilde yetişebilmeleri için hocalarımız çok büyük gayret gösteriyorlar. Ve bu anlamda hukuk fakültelerimizin sayılarının artmış olması nedeniyle yeni tedbirler ve kaliteden uzaklaşmamak için almamız gereken tedbirler vardı. Bu konuda da aldığımız önemli tedbirler var. Bu seneden itibaren hukuk fakültelerindeki kontenjanları %50 oranında azalttık. 14 binlerden 10 binlerin altına düştü. Devlet üniversitelerinde ilk 37 bine giren öğrencilerimiz hukuk fakültelerini kazanabildiler. Ankara Hukuk'ta işte hocamızın da bahsettiği gibi 2400'de kapanmış oldu. Buradaki gayemiz en başarılı öğrenciler hukuk fakültesine girsin ve kaliteli bir şekilde yetişsinler ve özellikle sadece kanunları ezberleyen değil, hukuk nosyonuna sahip, adalet duygusuna sahip, vicdan sahibi hukukçuların yetişmesi bizim hedefimiz. Türkiye yüzyılını inşallah adaletle inşa edeceğiz. Terörsüz bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Üniversitelerimiz bilginin üretildiği yerler. Ankara Üniversitemize temel teşkil eden hukuk fakültemiz ve sonrasında Ankara Üniversitemiz çeşitli alanlarda ülkemizin eğitim kalitesini artırma noktasında çok büyük rol sahibidir ve bu inşallah çok uzun yıllar böyle nice yüzyıllara diyelim buradan mezun olan bu üniversitenin kuruluşundan itibaren Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle kurulmuş bir fakültedir ve ondan sonra üniversitemize emeği geçen, hukuk fakültemize emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Buradan yetişecek olan genç hukukçularımıza başarılar diliyoruz.
Efendim, Yeni Bakış gazetesinin manşetindeyiz. Karaya değil denize bakın. Deprem uzmanı Serkan İçelli, karasal alanda İzmir'de 6.5'i bulacak deprem beklemediğini, fakat Körfez'de 6.5, Ege Denizi'nde ise 7'nin üzerinde deprem üretecek aktif faylar olduğunu söyledi. Filiz Erol'un özel haberinin detaylarına bakalım. Deprem uzmanı Serkan İçelli, 2 yıl önce hazırladığı deprem İzmir raporuna göre kentte olası 6.5 ila 7 büyüklüğündeki bir depremin 1932 binayı tamamen yıkarken 3551 binayı da ağır hasarlı hale getirebileceğini, zemini kötü binaların güçlendirme ile de dayanıklı hale gelmeyeceğini ifade etti. Haberin detayları sayfa 7'de. Efendim, Mersin'deyiz. Mezitli ilçesinde belediyeye ait fidanlıkta hasadına başlanan zeytinin yağından elde edilecek gelir, kız öğrencilerin eğitim masrafları için harcanacak. Görüntümüz sizlerle.
Mezitli Zeytinli Caddesi sınırları içerisindeyiz. Bu alanda yaklaşık 200 adet zeytin ağacımız bulunmakta. Buradaki zeytinlerin bakımları yıl boyunca Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz ekiplerince düzenli olarak gerçekleştirilmektedir. Kasım ayına girdiğimiz şu günlerde zeytin hasadına başlamış bulunuyoruz. Buradan toplanılan zeytinlerden elde edilen gelirler kız çocuklarına burs desteği olarak sağlanmaktadır. Geçen yıl başkanımızın başlattığı bir projedir. Bu sene ve önümüzdeki yıllarda da devam edecektir. Mersin Mezitli bölgesindeki ihtiyaç sahibi olan kız çocuklarına burs desteği olarak buradan elde edilen gelirler sağlanmaktadır. Bu projeyle hem zeytinlerimiz koruma altında, bakımları yapılıyor, hem de kız çocuklarının eğitimine bir destekte bulunuyor.
Efendim, 9 Eylül gazetesinin manşetine bakalım. Kadın cinayeti kader değil. Kadına yönelik şiddetin önüne geçilmesi için İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hayata geçirdiği İzmir modeli olumlu sonuçlar vermeye başladı. Başsavcı Ali Yeldan yaşananların kader olmadığını belirtti. Olay sayılarında azalma kaydettiklerini ama bunu başarı olarak görmediklerini aktaran Başsavcı Yeldan, Kadın cinayetleri kader değil, çalışır, mücadele edersek engelleyebiliriz ifadesiyle daha etkin çalışma kararlılığını vurguladı. Yeldan İzmir modelinin Türkiye'ye örnek olmasını istedi. Haberin detayları sayfa 6'da. Ankara'dayız. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin teröre ilişkin bir takım önemli açıklamaları var. Dinliyoruz.
Terör, hedef aldığı toplumlarda korku ve panik oluşturarak kamu düzenini bozmaya yönelik eylemlerdir. Bu yönüyle terörün birden fazla hedefi olduğunu, terör saldırısına maruz kalanlarla birlikte bütün olarak toplumun ve kamu düzeninin de hedef alındığını ayrıca görmek ve bunu da yüksek sesle ifade etmek mecburiyetindeyiz. Büyük Birlik Partisi olarak terör ve terörle mücadele konusunda aynı yerde duruyoruz. Devletimizin birliği, varlığının yanında duruyoruz. Milletimizin birliğinin yanında duruyoruz. Hukukun üstünlüğünün yanında duruyoruz. İnsafın, izanın, vicdanın, maşeri vicdanın yanında duruyoruz. Şehitlerimizin, gazilerimizin, güvenlik güçlerimizin ve onların cefakar ailelerinin yanında duruyoruz. Ay yıldızlı al bayrağımızın, güzel Türkçemizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürdüyle Türkmeniyle, Alevisi Sünnisiyle Türk milletinin yanında duruyoruz ve sonuna kadar da durmaya devam ediyoruz. Görüşümüz çok açık ve nettir. Terörle, teröristle müzakere edilerek terör sonlandırılamaz. Bunun bir örneği yoktur.
Efendim, Ticaret Gazetesi'ndeyiz. Gıda enflasyonu yükseliş eğilimini sürdürüyor. Gülcihan Altınkaya'nın haberi. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı 2025 yılının Ekim ayına ilişkin gıda fiyat endeksi verilerini açıkladı. Buna göre TEPAV Gıda Fiyat Endeksi Ekim 2025'te bir önceki aya göre %2,70 oranında arttı. Aynı dönemde Türk İş Mutfak enflasyonu %1,58 olarak ölçüldü. Böylece gıda enflasyonu son 3 aydır devam eden yükselme eğilimini Ekim ayında da sürdürdü. Efendim, tüm bu verilere Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesi üzerinden de erişebilirsiniz. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürüyoruz sizleri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Dinliyoruz.
102 yaşındaki Cumhuriyet Halk Partisi kimi zaman seçimsiz, kimi zaman darbeyle, kimi zaman koalisyon ortağı olarak hükümetteydi. Kendisi iktidarda olmadığında fikirleri iktidardaydı. Acaba şu ülkede dikili bir taşları var mı ya? Var mı? Sevgili gençler, büyüklerinize sorun, belgeselleri izleyin, açın arşivden o dönemin gazetelerini okuyun. Anarşi, terör, huzursuzluk, belirsizlik, karamsarlık, umutsuzluk dışında hiçbir şey göremeyeceksiniz. Yahu benim İstanbul'da ortaokulda okuduğum sınıfta 80 öğrenci vardı. Üniversite yurtlarında 18-20 öğrenci aynı koğuşta kalıyordu. Hastane çilesi, devlet dairesi çilesi, okul çilesi, yol çilesi, hep bunları yaşadık. Çocuklar çile içinde doğuyor, çile içinde büyüyor, çile ile ölüyorlardı. AK Parti'nin daha 15 ay önce kurulmuş olmasına rağmen 3 Kasım seçimlerinde %36 oy oranına ulaşabilmesi esasen bir isyanın, bir itirazın, bir çığlığın, büyük bir değişim talebinin tezahürüdür. Gençler, şunu unutmayın. AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesi açıkçası bir halk devrimi olmuştur.
Efendim Ege Telgraf gazetesinden iki önemli haber başlığını sizlere aktaracağız. Harmandalı uyarısı, çöp dağı çöküyor. Felaket kapıda. Danıştay'ın çöp bertarafına kapattığı heyelana maruz Harmandalı'nda kritik günler yaşanırken Jeoloji Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı Koray Çetin Önalan yanlış yer seçiminin sonucunda çöp evlerin üzerine doğru geliyor ve bunu önleme şansı yok dedi. Haberin detayları sayfa 3'te.
Efendim bir diğer haber başlığındayız. Japonlar el verdi. Körfez bu kez kurtulacak mı? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, kıyı temizliği ile mavi yolculuk alanlarında uzmanlaşan Japon Turizm Delegasyonu ile Körfez kirliliğini masaya yatırdı. Japon yetkililer işbirliğine açık olduklarını kaydetti. Detaylar sayfa 7'de. Efendim Ankara'dan şimdi bir görüntümüz ekrana yansıtılacak. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun bir takım açıklamaları var. Dinliyoruz.
Değerli arkadaşlar, at izinin it izine, kurt sesinin çakal sesine, aslan gölgesinin tilki gölgesine karıştığı günlerden geçiyoruz. Siyasetin bir arınma yaşaması gerekiyor. Onun için bugün her zaman öyleyim ama bugün açık ve net konuşacağım. Benim konuşmalarımdan cımbızla alıntılar yaparak algı operasyonlarına hazırlanan troll çeteleri de, benim tekrar Beytülmal'e sahip çıkarak çanlarına ot tıkayacağımdan korkan çıkar çevreleri de, intikam ve rövanşizm peşinde koşan 28 Şubatçı siyasi çevreler de, kendi utanmazlıklarını örtmek için bize saldıran genel başkan kisveli siyasi cambazlar da, bir boşlukta Cumhurbaşkanlığı adaylığında öne çıkabilmek için her tür oportunizme hazır muhterisler de, hepinize birlikte sesleniyorum. Kulaklarınızı iyi açın ve beni iyi dinleyin. Günlerdir bıkmadan, usanmadan manipülasyonlarla saldırıyorsunuz. Ama bilin, benim sizden önemli bir farkım var. Ben sizin her türlü ilkesizliği yaparak ulaşmaya çalıştığınız makamlara alnımın akıyla ulaştım. Rabbim bana izzetle girdiğim her yerden izzetle çıkmayı nasip etti. En son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Ben ne şu anda söz konusu olabilecek bir makamın, ne de 2 ya da 3 sene sonra yapılacak bir seçimdeki adaylığın peşinde değilim. Ne kimseden bir talebim, ne de dünyevi bir beklentim olmadı, ne de var. Şimdi ona sesleniyorum. Ey briefingçi provokatör! Seni ciddiye aldığımı sanma. Ben sadece senin akıtmakta olduğun bölücü zehir konusunda milletimi ve gençliğimi uyarma görevini yerine getiriyorum.
Efendim 9'da 9 isimli yerel gazetenin haber başlıklarına bakalım. Elimizde ne varsa sunmaya hazırız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay görevine yeni başlayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkonsolosu Mustafa Davulcu'yu makamında ağırladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim kendi toprağımız gibi gördüğümüz bir yer diyen Cemil Tugay, babam Kıbrıs gazisi, bizim için manevi tarafı var. Kıbrıs'ın bütün şehirleri ve belediyelerine elimizde ne varsa sunmaya hazırız ifadelerine yer verdi. Detaylar sayfa 5'te.
Kıymetli izleyicilerimiz, günün son görüntüsünü de sizlere anons ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Ümraniye'deki konuşmasında bundan sonra etrafındakine talimat verdiğine, bizimle uğraşan itine, köpeğine sahip çık şeklindeki açıklamasının ardından Özel hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Cumhurbaşkanına hakaret ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlarından resen soruşturma başlatıldı. İzliyoruz.
Ekrem Başkan'ın resmi olan bu akşamki afişlerimizi astırmamaya kalkıyorlar, toplamaya kalkıyorlar, resminden korkuyorlar, sesinden korkuyorlar. Şu kadarını söyleyeyim. O resime efelik yapmakla kahraman olunmaz. Aileye kötülük yapmakla kahraman olunmaz. Bu millete hizmet etmekle, gönlüne girmekle, gerekirse karşında bir santim eğilmemekle kahraman olunur. Bizim kahramanlarımız namuslarıyla orada yatıyorlar. Bundan sonra etrafındakine talimat verdiğine, bizimle uğraşan itine köpeğine sahip çık. Bu kadar söylüyorum. Yeter! Yeter! Bundan sonra da hak etmediğimi duyarsam hak ettiğini duyacaksın. Bundan sonra bizimle uğraşma, çok daha beterlerini duyacaksın. Sordum İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına, resmi ya da özel, savcılık dışında bir görev aldın mı, bir yerden gelir elde ettin mi?
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.